Biliyor musunuz? Gusül abdesti almanın maddi ve manevi birçok faydası var. Dinimize göre belli aralıklarla vücudumuzun temizliğini sağlamak için gusül yapmak bir zorunluluk. Gusülle bedenin tüm kirleri yok oluyor. Beden temizleniyor, sağlık ve sıhhati tehdit eden mikroplardan arınmış oluyor. Gusül abdest, akil baliğ olan her Müslümana, kendisine guslü gerektiren her hal meydana geldiği takdirde farzdır. Gusül temizliğinde manevi ve uhrevi birçok faydaların yanı sıra pek çok maddi fayda ve güzellikler de bulunuyor. İşte bu sebeple İslamiyet gusle büyük ehemmiyet veriyor. İnsan bu vecibeyi yerine getirmekle hem Allah'ın muhabbetini kendine celbediyor hem de onun rızasına nail oluyor. Tabii ki böylece sıhhat ve afiyet buluyor. İslamiyet'e göre gusül abdesti son derece önemli ve farzdır. İşte gusül alırken yapmamız gereken birçok şey var. Gusül abdesti alırken yapılan hatalar neler? Şimdi gelin onlara bakalım. bir. Banyoda setr avrete riayet etmemek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem setr avret kurallarına uyarak banyoya girerken mutlaka avret yerlerini örter ve kesinlikle çıplak olarak banyo yapmazdı. İşte bizler de bu hususa dikkat edelim. iki. Suyu israf etmek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gusül abdesti alırken suyu kesinlikle israf etmezdi. Hatta bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur. Akarsuyun kenarında bile olsan su israf etme. üç. Banyoda konuşmak. Peygamber Efendimizin banyo adabı ile ilgili bizlere verdiği tavsiyeler çok önemli. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de banyoda konuşmamamız gerektiğidir. Banyoda konuşulmamalı, Kur'an, ilahi vesaire şeyler okunmamalıdır. dört. Küpe ve göbek deliğine suyun geçmemesi. Küpe deliklerinin ovalanarak, dar yüzüğün oynatılarak suyun buralara ulaşması sağlanmalı. Gusülde bıyık, saç, sakal dipleri suyun iyice işlemesi için ovuşturulmalıdır. Göbek boşluğu da dikkat edilerek yıkanmalıdır. Gusül abdesti alırken buna da çok dikkat etmeliyiz. beş. Kirli dişlerle gusül almak, dişlerimizde kalan yiyecek kırıntılarını suyun geçmesine engel olma ihtimali söz konusu olduğundan ihtiyaten gusül abdesti olmadan önce misvakla veya diş fırçasıyla dişlerimizi temizlemeliyiz. altı. Banyoda idrar yapmak. Banyoda idrar yapılmaz. Peygamber Efendimiz bu hususun üzerinde çok durmuştur ve şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra bu idrar ettiği yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bunlardan ileri gelir.
yedi. Vücudumuzda boya, oje ve benzeri şeylerin bulunması tırnaklarımızın veya elimizin üzerinde birer ince tabaka teşkil eden ve altlarına suyun gitmesine mani olan boyalar guslün sahih olmamasına engeldir. Bu yüzden gusülden önce bu gibi durumlardan temizlenmemiz gerekir. Ancak boyacılar ve sanayide çalışanların iş icabı tırnaklarında kalan boyalar zaruret sebebiyle çıkmıyorsa abdestlerine zarar gelmez. Çok uğraşıp olayı vesveseye çevirmek doğru değildir. sekiz. Banyoyu kirli bırakmak. Banyo, gusleden kişi tarafından güzelce temizlenmelidir. Nahoş görüntülere meydan verilmemeli, sabun, saç ve pis su artıkları giderilmeli, asla kirli bırakılmamalıdır. İşte bu üzerinde durduğumuz önemli konular, gusül abdesti alırken hafife alınan ve bazen de yapılmayan noktalar. İşte bu anlattıklarımı gusül abdesti alırken yapmaya dikkat edelim. Müslümanın iç dünyasının temiz olması gerektiği gibi dış dünyasının da temiz olması gerekir. İşte abdest gibi gusül de esasen hükmü, dini ve bedeni temizlenme ve arınma vasıtasıdır. Bu temizlenmenin birçok tıbbi yararlar içerdiği de inkar edilemez bir durum. Gusül abdesti ile hayız ve nifas ve cünüplük halinin vücutta bırakabileceği maddi bir kalıntı veya bulaşıklar iyice temizlenmiş olur. Cünüplük halinin vücutta yol açacağı yorgunluk ve gevşekliği giderme, bedende yeni bir denge kurma, kan dolaşımını düzene koyma ve kişiyi hükmü kirlilikten kurtararak ibadet atmosferine hazırlama gibi beden ve ruh sağlığı açısından birçok yararı barındırıyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gusül abdestini işte şöyle alırdı. Besmele çektikten sonra niyet eder, sonrasında sağ avucuyla ağzına üç kere su alır ve her defasında ağzını boğazına kadar gargara şeklinde çalkalardı. Sağ avucuyla burnuna, genzine kadar üç defa su çeker, her defasında sol eliyle burnunu temizler, bundan sonra tıpkı namaz abdesti gibi abdest alırdı. Abdest aldıktan sonra önce başına, sonra sağ, daha sonra da sol omzuna üçer defa su döker ve vücudunu yıkardı. Suyu her döküşte elleriyle vücuduna iyice avuşturur, iğne ucu kadar kuru yer kalmaksızın vücudunun her tarafını güzelce yıkardı. Ayaklarının altında su birikmişse çıkarken ayaklarını yıkar ve sonra sağ ayağı ile banyodan çıkardı. Şunu iyi bilmeliyiz. Bir Müslüman her şeyi tam manasıyla bilemeyebilir. Ancak bilmemek ayıp değildir. Öğrenmemek ayıptır.
Bu bağlamda Peygamber Efendimizin guslettiği gibi bizler de gusletmeli ve Efendimizin yolundan gitmeliyiz. Günübirlik temizlik için duş aldığımızda bile guslün adab ve erkanına riayet ettiğimizde hem hades veya büyük hades hallerinden kurtulmuş oluruz hem de adetimizi ibadete çevirmiş oluruz. İşte bu durumda gusül bir yanda vücudumuzu maddi kirlerden temizlerken diğer yandan bizi hem ibadete hazırlamakta hem de kendisi ibadet sevabı kazandırmaktadır. Gusül abdesti de kapsadığından ibadet için ayrıca abdest almaya gerek duymayız. Unutmayalım ki Allah temizdir ve temiz olanları sever.